Evet. Bakalım karpuzumuzun boyu bugün ne kadar olmuş. Neredeydi Ali Rıza? Bize bir göster bakayım karpuzu. İlerle. Hadi. Göster bakalım. Çık bakalım. Aferin benim oğluma. Evet. Oo, biraz daha büyümüş. Gördün mü Ali Rıza? Hiç elletme. Hiç oynama. Bakalım. Oo, geçen ne kadardı ki? Küçücüktü.
Ama daha çok belli oluyordu. Bu sefer
Şu ufaklar büyümüş mü? Aa, orada da bak. Kavun çıkmış. Geçen buradan bir tane büyük kopartmıştık. Bak bak, gördün mü? Bir haftada ne kadar büyümüşler. Şu Ali Rıza'nın kavunları.
göre.
Şu da karpuzu. Başka karpuz var mı? Bazen saklıyorlar böyle.
Burada da bak karpuz var.
O kavun, kavun.
Ben karpuz diyorum.
Kavun. Karpuzumuz bu. Çizgili olan.